Piş, piş. Kalkayım. Şu çocukları kaldırmak istemiyorum. Hiç kaldırmak istemiyorum o çocukları. Kendileri yapsın. Ay ne yapıyorum ya? Neyse. Bir ineyim aşağıya, bir kahvaltılar hazırlayayım. Nasıl olacak bugünlerim? Bugün çok güzel kahvaltı hazırlayayım. Kahvaltıda hiçbir şey yok ama çok güzel bir fikrim var. Bu iki çocuğuma Efe ile Ece'ye yemek verirsem hiçbir şeye moral bozukluğu olmaz mı ya? Efe! Aa, günaydın Ece ile Efe. Hadi kahvaltınızı yapın. Siz de onları yapana kadar ben televizyon izleyeceğim. Ben çoktan yaptım. Ama çok güzel ya. Seyrediyorum. Anneciğim bugün karne alacağız. Ne karne mi alacaksınız? Tamam o zaman. Ay pardon, yarın alacağız. Tamam. İnandım. Nasılmış kedili köpek. Çocuklar, çocuklar. Efendim anne. Efendim anne. Pardon, pardon. Bugün okullar, bugün günlerden cumartesi. <laughs> Hay Allah'ım ya. Hadi gelin şöyle. Ha. Durun bir dakika, hemen bu sobayı açayım, böyle bir 3 saat açık dursun. Donuyorum, donuyorum. Ya ses yapmayın ya. Ses yapmayın. Bak dışarıda ne güzel basketbol oynayalım. Basketbol değil de futbol. Gel Efe. Ece'nin umurunda değil. Gel biz futbol oynayalım Efe. O kendi arasında takılsın. Şut. Şut. Atıyorum. Yakalayacak bu.
Hep üzerinden geçiyorum ya. Tamam gel Efe. Ay bu top gidecek üzere ya. Gitsin. Ece oynamıyorsun bir şeyle değil mi? Tamam oynamıyorsun. Tamam. Efe, Ece çünkü bizimle futbol oynamadığı için Efe'ye Alpet alacağım. Ece sen evde dur. Gel Efe. Sana Alpet al. Tamam anne. Gel bakalım. Hadi bakalım gidelim. Nom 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 nom. Ay yanlış taraftan mı gidiyorum? Evet doğru taraftan. Ay yanlış taraftan gittim. Ay. Vallahi unutuyorum. Bir şey, nereye gidecektik? Pardon da. Hadi polis neyse dur bakalım. Al. Hadi gel bakalım. Neyse. Gel bakalım Efe. Ne Polska yazıyorsun? Yeniyor mu? Güzel oynuyor musun? Tamam bakalım. Oyna. Ay çok yoruldum. Araba sürdüm bile Efe ya. Ece gel abinle oyuncaklarınla oyna. Hadi. Üşüyorum zaten.
Neyse. Evim yanıyor. Ece ne yaptın sen ya? Ece ne yaptın? Bak evim yanıyor senin yüzünden. Evim yanıyor canım evim. Ben lüks evi için evlenmiştim. Sizin için evlenmemiştim. Evim gitti. Gitti artık benim canım benim. Evim gitti, evim gitti. Hepiniz yandınız siz. Çabuk gelin götümü terini yerim. Çabuk gel. He? Ece sen mi yaptın? Yürü git evimizden. Hemen bir şey yapacağım. <laughs> Ateş evi. Hemen gel. Alo. Tırıt tırıt. Alo. Şey benim Ece diye çocuğum benim evimi yaktı. Evim yanıyor evim. O güzel evim yanıyor. O benim güzel evim yanıyor. Ay benim ne kadar güzel evim çok güzel olacaktı. Niye benim evim yanıyor? Tamam hemen geliyoruz, kusura bakmayın. Tamam. Ece seni bitireceğim. Ece seni bitireceğim. Of Ece of of. Her şey senin yüzünden. Hadi nerede kaldı bu itfaiye? Hadi nerede kaldı bu itfaiye? Hadi. Geldiniz, Allah razı olsun. Hepinizden Allah razı olsun. Her şeyden, her şeyden, hepinizden Allah razı olsun. Hadi. Ece seni mahvedeceğim. Gel buraya, yasaklayacağım seni. Hadi git evimden git. Evim yandı evim. Sen ne benim evimi yakıyorsun? Ev o güzel ev yanmayacak dedim. Siz gittiniz benim o güzel evimi yaktınız. Yaktınız benim o güzel yediğimi diyorum, evimi yaktınız. Sizin hepiniz yaptığınız kötülüklere bakın Ece. Özellikle Ece'yi mahvedeceğim. Heh, gel itfaiye. Buralar yanıyor buralar.
Hay Allah'ım ya. Ne bir şeymiş böyle. Ay. Allah razı olsun polis. Şey itfaiye. 30 yıl sonra. Pis. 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 Ay bugün kendimi çok kötü hissediyorum. Niye böyle? Niye? Niye? Ay. Biraz niye bana böyle oluyor? Neyse. Ay. Ay kendimi kötü hissediyorum. Neyse. Öyle öyle. Pizzayla karnımı doyurayım. Gerek yok. Karnım aç değil. Ay, artık çok rahatsızım. Gidiyorum. Bana bir şeyler oluyor. Bana bir şeyler oluyor. Ay yerde bir şey mi görüyorum? Evrim Hanım uyanır mısınız? Evrim Hanım. Evrim Hanım. Aa, ambulans mı çağırsam? Dırıt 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 dırıt. Alo. Alo. Evrim Hanım yatıyor. Lütfen gelir misiniz? Tabii ki geliriz. Gelirsiniz. No 12'nin oradayız. Tamam, hemen geliyorum. Hemen geliyorum. Ay, bir hasta varmış, bayılmış. Neyse ki gideyim oraya. İnşallah kurtarırım o hastayı. Ay Allah. Ay. Neyse gideyim şöyle. Gördüm hastayı. Orada uyuyor. Şikayetiniz nedir? Yere yatmış. Şimdi bir el fenerine bakmamız gerekiyor. Hemen istek atacağım. Hemen bir sedyeye koyalım.
Bilmiyorum acaba. Nasıl oluyor? Şimdi burayı açalım. Hasta varmış. İn bakalım. Hadi bakalım arabaya binelim, en öndeki araba. Wolf. Wolf. Ha. Hemen belediye hastanesine gitmemiz gerekiyor. Çok fena kar felaketi. Buradaki bunda çok fena kar yağıyor ama. Evet, hemen. 92 yaşında kadın. Yaşlı kadın. Şimdi hemen ameliyathaneye götüreceğiz. Koy bakalım. Şimdi hemen iğne yapalım. Psst, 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 psst. Tamam. Şimdi hemen ameliyatını ödeyeyim senin. Böyle. <laughs> Tamam, bitti ameliyat. Şimdi hemen film çıkacaksınız. Hadi bakalım. Bir tık. Tahlil sonucunda kafası bir de sol bacakları kırık. Şimdi hemen buraya otursun. Tamam. Otursun, hemen burayı kapatalım. Çünkü hasta dolu burası. Niye kapanmıyor burası? Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Heh. Kapandı. Heh, şimdi gidebilirim hastam. Gitti artık hastam.
Aa, ne oldu bana? Aa, kendimi çok güzel hissediyorum. Ama inşallah böyle olacak. Ay be yavrum, ah be. Kollarım bile zayıfladı. Böyle karma karışık. Bu işte. Of. Yürüyebilsem. Annemin mezarına gideyim. Üstüme mi giyinsem? Giyindim. Anne, annem, anneciğim. Anneciğim, seni çok seviyorum. <laughs> Bana bir şeyler oluyor. Kardeşim, uyan kardeşim, kardeşim. Esselam aleyhisselam.